Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Bir başka kardeşimiz tavşan ürettiğini sormuş. Alıp satıyorum. Bu konu hakkında ne söylersiniz? Şimdi bir şeyin helalliği için delil aranmaz. Yani haram değilse helal olduğuna hükmedilir. Dolayısıyla tavşanın etinin yenilmesinde, alınıp satılmasında, üretilmesinde hiçbir mahsur söz konusu değildir. Ebu Davud'da geçen bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselam kendisine ikram edilen tavşanı yememekle birlikte yenmesinde veya ticaretinde, üretilmesinde herhangi yasaklayıcı bir şey söylememiştir. Yani vahşi hayvanlar parayla satılmaz genel kabule göre. Evcil olan hayvanlar parayla satılabilir. Ama tavşanlar evde beslenmemelidir. Aslında mümkün mertebe evin içinde hiçbir hayvan beslenmemelidir. Hatta dikkatimi çekmişti. Tavşanlar çok hızlı üreyen hayvanlar olduğu için Gazze'yi ziyaret ettiğimizde oradaki yoğun ambargodan dolayı birçok Gazze'li hanımların, Müslümanların evde tavşan beslediğine dair bir bilgi almıştık. Allah'a emanet olun. Hayırlar diliyorum.